Çok büyük iktisatçı. Kitapları çok değerlidir. Gerçekten. Ve okuması çok kolaydır. Mesela Ulusların Düşüşü.
Evet. Evet.
Mesela diyebilirsin ki Rasim Bey ben teknik iktisatçı değilim. Bir başla roman gibi okursun. Çok haklı argümanlar da vardır. Ama şöyle bir argüman tabii tartışmalı. Diyor ki efendim bir ülkenin hukukla işte hukuk olmadan kalkınma olmaz. Biz de buna hep inanmak istedik. Hep söyledik. Ama genelde hayat pratiğinde maalesef burjuvazi yani sermaye sınıfı ilk başta kalkınma döneminde biraz işçileri ezmek ister.
Evet. Evet.
Sevgili Ezgi, gerçektir. İşçiyi ezerek, işçiye az para vererek sermaye birikimi yapmak ister. Nedir? Kişi başı 500 dolar olan bir ekonomi. O ilk 500 dolara 5000 dolara gelene kadar işçi hakları fazla söylenmesin, sendika denmesin, hukuk hukuk olmasın, sermayenin hukuk güvenliği olsun ve yürüsün diye bakar ve öyle öyle ilerler. Daron Acemoğlu biraz da iyi niyetle bu teoriyi böyle bir şeye getirdi. Efendim işte haklar olmadan kalkınma olmaz.
Evet.
Belli bir dönemden sonra doğru. 15 bin dolardan sonra kişi başı çok doğru. Ama ilk başta kapitalizmin tarihi hiç öyle söylediği gibi de masum olmadı. Dolayısıyla Daron Acemoğlu'na biraz sol iktisatçılardan sen biraz egemen sınıfın iktisatçısın, sen kurulu düzenin iktisatçısın diye eleştiriler vardır. Tabii Türkiye'de solun sesi kalmadığı için biz de öyle söyleyen varsa kimse dinlemiyor. Ama dünyada böyle bir establishment ekonomist yani kurulu düzen iktisatçısı diye eleştiriler vardır. Çok büyük iktisatçıdır. Çok da kıymetli bestseller bir yazardır. Nobel Ekonomi Ödülü'nün sonuna kadar hak etmiştir. Türkiye adına gurur vesilesidir. Ki bak Türkiye'li bir Ermeni olduğu için de Galatasaray Lisesi gibi çok da ilerici bir okulda değil mi?
Tabii.
Gördüğü muameleyi de görüyoruz.
Evet.
Yani ne bileyim bunu İmam Hatip'te falan görseydi şimdi olay çıktı.
Hayır.
İşte İmam Hatipler böyle Allah kahretsin bağnaz okullar dedirdi. İmam Hatip'te de vardır bir sürü saçmalıklar oluyor. Galatasaray Lisesi gibi okulda Nobel Ekonomi Ödülü almış adamın gördüğü muameleye bak. Daron diye Türk ismi olmaz. Bundan böyle senin adın Süleyman olsun. Ne yapsın çocuk? Anası babası öyle koymuş. Ne olacak?
Evet.
İstanbullu. Ermeni Bey'in oğlu. Ama Türkiye adını aldı. Bir Türk iktisatçısı.
Kılıçdaroğlu'yla da bir görüntüsü var. Onu da ekranlara verelim.
Var tabii Kılıçdaroğlu'nu destekledi son seçim.
Evet.
Geçmişte Tayyip Erdoğan destekledi.
Evet.
Son seçim Kılıçdaroğlu destekleyebilir.
Başarılı bir ekonomist kendisi.
Tayyip Bey'e de bravo. Kemal Bey de doğru yaptığı işlerden biridir yani.
Evet. Evet.
Ki aslında Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat çizgisi de pek uygun değildir. Sol çizgisine.
Evet.
Ama artık Türkiye'de sol mol <laughs> kalmadığı için Daron iyi bir iktisatçı diye liberaldir aslında.
Evet.
Daron liberal iktisatçıdır. Kapitalizmin İşte demin dediğimiz kapitalizmin biraz böyle masalsı anlatımı. Ama masalsı değil de biraz yani kalkınma tarihi gayet gangsterler tarihidir.
Evet.
Kapitalistler tarihi biraz gangsterler tarihidir. O onu yıkar, o onu yıkar, sömürüler olur. Giderler ham madde savaşı bilmem ne ve dediğim gibi özellikle ilk ilerleme döneminde işçiler çok ezilmiştir her zaman maalesef kapitalizmde. İşçiler ezile ezile adeta dövüle dövüle sermaye birikimi elde. Nasıl, niye? Onu da anlatalım izleyicilere. Şimdi sen bir iş adamısın. İşçilere çok verirsen, iyi verirsen hakça paylaşım olur ama şirkette fazla büyümeyebilir. Sen işçiden keser. İşçi de hakkını arayamaz. Para sende kalırsa, parayı şirkete koyarsan şirket büyür, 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 büyür. Ekonominin şeyi de büyür. Ama onu o dönemin bedelini kim ödemiş olur? İşçi sınıfı, işçiler ödemiş olur.
Evet.
O konuları biraz görmezden gelen bir iktisatçıdır. Yani o manada biraz zenginlerin perspektifiyle hayata bakan. Zaten bunu da söylemek zorundayım. Çok büyük iktisatçı olmak, bu bütün kitaplarını herkese tavsiye etmekle beraber zaten yoksulların perspektifiyle hayata baksaydı da <laughs> Nobel ödülünü alamazdı.
Evet.
Maalesef bu da bir gerçektir. Bu da bir gerçektir. Yani öyle bir durumu da var iktisat literatürünün. Çünkü egemen bir işte finans oligarşisi var, finans kurumları var vesaire. Bunlar biraz da bu olayı böyle sunmak istiyorlar. Olayın o kısmı da vardır.